Evet arkadaşlar, bugün Oscar balıklarımı çekiyorum. Yaklaşık 260-270 litrelik bir akvaryum içerisindeler. 1,5 ay oldu veya olmadı benimle beraberler. Tiger dediğimiz desende. Çok zeki balıklar. İnanılmaz bir bağ kurdum. Çok kısa bir zaman içerisinde. <laughs> Tabii evde başka canavarlarımız da var. Tek monsterlarımız bunlar değil. Ben iki tane pipo filtre kullanıyorum. Biri burada, biri burada. Isıtıcı var. 100 wattlık bir ısıtıcım var. Evet, yetersiz ama ev zaten çok sıcak oluyor. Su ortalama 25 derecelerde çalıştırmadığım halde. Dolayısıyla çok da gereklilik duymadım. Mutlular, inanılmaz bir beslenme periyotları var. Bugün canlı yem attım. Ortamdan da anlayacağınız şekilde. Bunun bir tanesinin çene kemiğinde galiba akvaryumcuda bir hasar oluşmuş. Ama inanılmaz bir bağ kurduk. Çok obur. Bir de ağzının o şekilde eğri olmasından kaynaklı yerdeki <clears throat> düşen dip yemlerini hemen yiyor. <laughs> Bir avantaj olarak dönmüş ona. Özellikle bu yanlarındaki işte turuncu ve kırmızı desenler iyi beslediğinizde daha da ortaya çıkıyor. Ay ay gelişimlerini çekmek istiyorum. İnşallah uzun yıllar yaşarlar ve bizimle beraber olurlar. İnanılmaz bir bağ kurduk onlarla. Şöyle göstereyim ağzının eğriliğini. Geçen gün bir ölçüm yaptım. Cama yaklaştıklarında yaklaşık bir tatlı kaşığı boyundalar. 15 santim. Tabii geldiğinde bu kadar da değildi.
Gerçekten haftalık ciddi bir boy atıyorlar, yani inanılmaz. İlk defa besliyorum Oscar balıklarını. Bayağı araştırma yaptım onlarla ilgili. Hem zeki olmaları hem obur olmaları gerçekten hoşuma gidiyor. Olabildiğince fazla hava taşı koydum. Hem görüntü olarak hoşuma gidiyor hem içerideki filtrasyon için. Hem dış motorum var. Binlik bir Dopi'nin dış motorunu kullanıyorum. Baktım YouTube'daki içerikler hep eski tarihli içeriklerdi. Hemen hemen hepsini ikişer kere izledim. Aslında YouTube vesaire çok benim işim değil ama yeni başlayacak arkadaşlara da bir feyiz olması açısından şu an için bunları koyuyorum. Belki ileride daha büyük bir tanka geçerim. Şöyle 900 litreler hevesim var. Fakat Oscar balıkları zaten olabildiğince kirletiyorlar. Çok yem yiyorlar. Bir de yem yedikten sonra <clears throat> solungaçlarından yemin fazlasını tükürüyorlar. 4 günde 5 günde bir dip çekimi yapmaya gayret ediyorum. Yoksa baş edilebilir gibi değil. Yani şunlardan 4 tane olduğunu düşünemiyorum. Mahvederlerdi burayı. Besleyen arkadaşlar da yorum yapabilir. Nasıl o kadar fazla besliyorlar gerçekten merak ediyorum. Daha büyük bir tank yaparsam belki arowana alabilirim. Kedi balıkları evet ilgimi çekiyor ama çok dağıtıyorlar. Ben kumlu kullanmayı seviyorum şeyi. Akvaryumu dekor açısından. Şöyle yandan da göstereyim size. Bu canavarları çok seviyorum. Bu arada bunun bir tanesi geçenlerde yem verirken camı fazla açtım ve dışarı atladı. Allah'tan bir şey olmadı. Omurga kırılması falan oluyormuş galiba ama küçük olduğu için yırttık galiba. Elden yem yiyorlar. Beni tanıyorlar. Şöyle gösterebilirim. Şimdi yem vereceğimi zannedecekler. Bakın. Buna da göstereyim elime.
Zaten birisi geldiği zaman diğeri hemen o noktaya bir duyarlılık kazanıyor. Ben günde 3-4 kere besliyorum farklı yemlerle. Burada da bir canavarımız var, canavarımız var. Şurada da bir canavarımız var. Belki bir gün onların da tanıtımını çekeriz. Bengal kedileri. Çok meraklılar. Öyle akvaryumun yanında oturuyor. İlk defa bir bitkili akvaryum deneyimim de olacak. O yüzden böyle bir şey yaptım. Onun da tanıtımını yapmayı planlıyorum. Çünkü Türkiye'de akvaryum hobisi pahalı bir hale geldi. İşte artan elektrik, su masrafları, parça bulmada olan sıkıntılar, maliyetler. Bu hobinin devam etmesini istiyorum. Beni rahatlatıyor. Özellikle monster tiplerle daha çok ilgileniyorum. Evde 3 tane akvaryumum var. Diğerini de tanıtırım. Canlahım vardı. Çanla maalesef gece akvaryumdan kaçmış, nasıl kaçtıysa. Bunlarla biraz boğuşmuş ve orada hayatını kaybetmiş. Üzüldüm. İleride onu da besleme hevesim var ama bilmiyorum. Ürkütücü bir tip ve kaçma potansiyeli de yüksek çanlaların. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.